Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle şalgam yapıyoruz evde birlikte. He, nohut. Şunun adı neydi hatırlamıyorum.
İnce bulgur.
İnce bulgur, şeker, kaya tuzu koyu atıyoruz.
Arkaya tuzu.
Bir de burada kırmızı havuçlarımız var. İlk önce şundan baş bir şey düştü yere de. Sonra şunu atıyorum.
Kollarını katlama anne.
Tamam. Suyu koyduktan sonra mı?
Evet.
Tamam. Şimdi kırmızı havuç değil mi?
Evet.
Şöyle koyuyorum.
Bir de onu yanına çek istersen. Daha kolay olur. Aferin benim paşam.
<laughs> Alamıyorum. Hop atıyorum. Hepsini atmasam olur mu? Belki bir günde al.
Hepsini. Yok at annem hepsini.
Tamam. <laughs> Şalgamı kaç gündür içmiyorum üzerine. Arkadaşlar annemden ısrar edince artık aldı bana da. İyi. Çünkü kaç gündür şalgam içmiyorum. Tadını hatırlamıyorum yani. Eh. Aa, bir tane börek çizmişsin. Çok güzel olmuş. Anne bunun niye gri oldu acaba? Aa uçları. Arkadaşlar bakın bunlar da bu da havucun ucu.
Tamam şunu al. Bunu böyle al.
Ondan sonra aa elim <laughs> boya oldu.
Tamam.
Hemen elimi alayım şuradan. Benim elim şurada duruyordu benim.
Nohut en alta mı koydunuz?
Evet.
Hadi anne. Hadi.
Evet benim ablam da şey kitap okuyordu.
Hı.
Komik bir, bir kitap.
Ben bunu böyle sade sade yiyebilir miyim?
Ah.
Ne?
Hadi ayırdım annem yersiniz.
Neyse de. Şunu çöpe atıyorum. Geldim. Şimdi suyu koyuyoruz.
Tamam tuzunu da atabilirsin anne.
Ah.
Elini.
Sakallığım yine başladı ama çok bir şey varmış.
Elini Esila yardım etsen anne.
Bir dakika dur anne.
Hayır Esila Esila.
Ece dur.
Çek elini.
Yaptım.
Tuzunu da atabilirsin. Esila eli kesik anne.
Atıyorum.
Şöyle direkt şöyle mi koyayım?
Evet.
Ha, atabilirsiniz dökün onu.
Ay abla.
Tamam.
Bu tuz mu şeker mi?
Azıcık şeker var. Tamam. Diğer suyu da dökmeniz lazım.
Yenge nasıl kesti?
Tamam.
Kitabını bırak aşkım.
Ben.
Ortalığı yine sakarlıkla ezdim.
Yine şakallığıma başladım bu arada ben.
Ablan açsın annem suyu.
Bu arada benim elim şey e, oyun oynadık biz bugün. Şey özen tırna şey parmağıma şey gibi şey tarakla bir şey oldu. Soyuldu. Özen kanıyor.
Aşağıda bir şişe daha su açın anne.
Bakın.
Ya anne.
Hadi aşkım.
Yetmez mi?
Hadi.
Tamam bebe.
Esile yardım et annem kardeşim.
Ben açarım abla.
Dur ama elin kesik sen.
Elimin de arası baş. Ver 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 ver.
Tamam dur.
Dur.
Elini sil.
O ver bir.
Ağzına kadar doldurmamız mı gerek suyu? Ama su şimdiden kırmızı oldu.
Tamam yeter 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 yeter. Tamam şimdi ben kapağını
Su şimdiden kırmızı
Bakın.
sıkıca...
oldu.
Ay konuşamadım.
Kapağı nerede bunun? Bu.
Tamam ben onu Esile ezel ezel onu benim halletmem lazım. Sıkı kapatmam lazım.
Heh, kapağı burada. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Haydi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Mua, Sizi seviyorum.
Elbisiyle yiyip içelim inşallah.
Çok video atamıyorum bu aralar. Çünkü okullar başladı biliyorsunuz. Okula gidiyorum ben birinci sınıfım. <laughs> Bay bay. Mua.
Hadi bakalım.